Filo Güvercinleri kanalına hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Konuya nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar gelecek kuşlarımız vardı. Alacağız dedik bir önceki videoda. Öncelikle gelecek kuşlardan, yani gelecek dediğimde gelen kuşlardan bahsedeyim. Bir kara keşpir demiştim. Keşpir çubuğuna. Burada komik bir durum var. Bu kara keşpiri şu arkadaş için getirdim. Bu arkadaşımız için getirdim bunu. Ama bu arkadaşımızın altında başka bir dişiyle yumurtası var. Yumurtası tuttuğu için beklemeye aldım. Şuraya, şu göyle çakmakla alacağı iş olmuş, doğurmuşlar. Sarıyla ispir alacağı çok merak ediyorum. Bu annesi posta bu ispir alacanın. Babası düz kırma bir kuş. Bu sarı posta buna eş olursa ne yavru verir çok merak ediyorum. O yüzden dolayı yumurtaya koyduk. Şurada sarı kanatlarımın yumurtası var. Yani bir iki gün sonra yarmaya başlarlar. Yakın zamanda çıkarırlar inşallah. Sarı kanatlarımızın da ilk yavrusunu almış oluruz. Kuşlara bu arada yavrulara isimli bilezik yaptırdım. Sağ olsun Ata Boncuk bize yardımcı oldu. Şurada bir lis yavrumuz var. Yani fekini bitirmesine biraz daha zaman var. Kızgınlığı var. O kızgınlığını bekliyoruz. Bunu getirdim. Arkadaşlar bu kuşu aldım. Bu kuşun fiyatı 375 lira mı öyle bir şey. Bu kara keşpiri kuzenim bana almış, dişi 65 liraya. Fiyatlarını da söyleyeyim arkadaşlar, işte fiyatlarını da söylemiş. Arkadaşlar çutlu olduğu zaman her zaman video atamıyorsunuz. Yani illa yumurta çıkması lazım, yavru çıkması lazım falan fistan. Mesela şu an yavruya müsaitiz. Şurada Pakistan'la Göy Pakistan'la morun yavrusu mor posta çıkmış. Çok güzel. Kafa anneye benziyor ama biraz olsun. Şurada bir adet beyaz olan platinin yavrusu. Diğeri de hambalların yavrusu. Bu arkadaşımızın yavrusu. Tek yavruya bakabiliyordu. Diğer yavruya bakamıyordu. Çık. Bu da göy çıkmış. Niye göy çıkmışsa ne annesi göy ne babası göy. İlginç bir durum. Şurada beyaz olan platinle beyaz postanın yavrusu. Onu çok merak ediyordum. Bakalım ne atacak. Alaca gibi bir şey de. İnşallah böyle platin alacası atar. Hem almak istediğim o. Sinirleniyor bir de. Yanındaki de üsttekinin kardeşi. Bakmıyor diye oraya çektim. Zaten bunun dişisi bir iki güne doğru şu yumurtaya kovalıyor. Burada keşpirle çakmaklı alaca posta eş olmuş.
Onların yumurtası var. Bu da iki tane yarmak üzere. Şu tenekenin içinde de yeni doğurmuş iki tane yumurta var. Mavi Pakistan'ın altında iki yumurta daha var. Burada da yumurta var. Bunlar yarmak üzere. Bunun ilk yavrusu ispir alaca. Az önce gösterdiğim ispir alaca bunun yavrusu. Sonraki yavrusu siyah alaca verdi. Üçüncü yavrusu da gök keşpir verdi. Gök keşpir nerede? Dışarıya çıkmış. Onu bir gösterelim. Nerede yavrumuz? Hah, suluğun yanında. Şurada. Üçüncü yavrusu da bu. Anne çakmaklı, baba ispir. Böyle de yavrular veriyor. Eski kuşlarımdan gelen olmadı. Aynen, eski kuşlarımdan gelen olmadı. Yeni gelen kuşlar var. Şöyle bir sırayla gidecek olursak ortalık karman çorman. Hangisi hangisinin eşi? Hemen bakalım. Arkadaşlar öncelikle bir çift lis posta aldım. Erkek şu. Erkeği bu. Çok tatlı, çok tevir bir hayvan. Şu az önce içeride gösterdiğim yanındaki. Bu da erkek. Ama onunla onun alakası yok. İkisi de erkek çünkü bunların. Bunun dişisi hangisiydi ya? Çakmaklı alaca. Nerede çakmaklı alaca? Heh, suluğun arkasında. Şu lizli arkadaşlar. Şu eş. Arkadaşlar bunların takımına 1000 lira istiyorlardı. Biz daha düşük bir paraya aldık. O da hatır gönül için yani. Şu göğ alacağıyla şu çakmaklı aynen. Ondan sonra size demiştim ki <coughs> aşağıda bir çiftimiz var. Yavru çıkarttı. Yavrularıyla beraber getirdik onları. Dişi bu. Şu göğ alacağı dişisi. Diğeri de çakmaklı alaca. Erkek köşede, en köşede. Yavrularını gösterelim sizlere. Bu yavruların ağzı niye açık gene ya? Yavrulardan bir tanesi <laughs> burada. Bir ilk yavrumuz bu. O çakmaklı alacanın. İkinci yavru da bu iki kardeş. Şunların ikisi. Şunla şu kardeşler arkadaşlar. Anneleri bu. Babaları da bu. Hemen çakmaklı alacanın yanında zaten. Ekstra bir çitlimiz daha var. Şu göğ alaca dişiyle, muhtemelen bu dişi olan aynen. Şu göğ alaca dişiyle şu yandaki erkek göğ alaca eşler arkadaşlar. Doğru mu? Bakayım. Aynen doğru. O bir tane daha çünkü göğ alaca var, onun aynısı. Karıştırmak istemedim. Kanatları geçirmeli. Ben videoda erkeği daha kötü görüyordum. Ama erkek de güzelmiş. Kanatları kapalı erkeğin bir iki tane. Alacalar da arkadaşlar kanatlar ne kadar kapalı olursa kuşun değeri o kadar artar. Forması falan ekstra cabası tabi.
Sonrasında şu göğ alacayla şu göğ alaca eş olmuşlar. Bu liz nesilli. Zaten şöyle lize bakarsanız görürsünüz, ikisi arasında bir fark yok. Şu arkadaki göğ alacayla bu göğ alaca dişi, bu da erkek. Bunlar eş olmuşlardı. Şuradaki tenekeye doğurmuşlardı. Yanılmıyorsam arkadaşım biriyle teneke kavgası yapmışlar. Burada yumurtalar kırılmış. Burada tenekeleri de zaten oturttum. Arkadaşım biri demiş, kardeşim video çekmeden önce kümesini temizle. Arkadaşlar burada o kadar yumurta var. Ben bu yumurtadan bu hayvanı kaldırsam bu hayvan tekrar yatmayacak. Burada yumurtalar var. Ben bunları buradan kaldırsam bu hayvan yatmayacak. Sarı kanatın yumurtası var. Arkadaşlar bir tanesi yatmasa hepsi bütün yumurtalar tutmuş ve baline girmiş oluruz. Onun haricinde bir çift daha getirdim. Şu iki arkadaş değil. Dişi şu. Şu çakmaklı posta. Aynen. Şu çakmaklı posta dişi. Erkek de köşedeki. Bunları ne kadar aldık? 100 küsür liraya aldık arkadaşlar. O bir ilk bundan önceki gösterdiğim de şey eşte. Yani şu dişiyle o bir erkek nerede? Dişi buydu. Erkek de hemen solun arkasında. Yok lan o değil. Erkek nereye gitti? Kümese mi geçti? Bak. Kümese geçmiş. Ha yok burada. Şunla şu ikisi eş. Şu ve şu. 100 küsür liraya falan aldım. Onun haricinde bir sarı alacağımız var. Sarı alaca dişi. Nedense bu sarı alacalara erkek bulamıyoruz arkadaşlar. O erkekler değere bindi. Zaten diğer sarı alacayı da şey yapmış. İspir alacayla eş olmuşlar. Onları da bıraktım bilerek. Yavrusunu merak ettiğim için. Sarıyla yani ispir rengi arkadaşlar birbirine böyle bağdaştırıyor. Böyle güzel bir şeyler atacağına inanıyorum. Bir deneyelim. Şurada iki kırmızı keşfirim var. Eskiden kalma. Onları koymuşum. Bunlar da eş olsun artık. Maşallah kuşlar çoğalmış ya. Bir anda oldu.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kuşun içinde bazı kuşlar var. Onları kaldıracağım. Kaldırmam gerekiyor. Mesela şu İsrail alacası bir. Burayı azaltıp öz çutlu koymam gerekiyor. Bakın şöyle baktığınız zaman arkadaşlar kuşun geneli göğ alaca posta. Şu kısım. Hepsi göğ alaca posta. Bu kara alaca zaten posta kırması. Buna muhtemelen %99 erkek. Buna bir dişi alaca posta getireceğim. Posta yavru da alırız. Sen çakmakla niye ayağın ağrıyor? Yok ağrımıyormuş. Öyle duruyor. Şu kara alacaya bir dişi gelecek. Daha yetiştin. Yetişmedi ama. Kaldırmamın sebebi şu. Yani kuşlar arkadaşlar artık oturtmam gerekiyor. Hepsini böyle göğ alaca koyarsam göğ alaca koyacağım. Çakmaklı, sarı, kırmızı, göğ bunları koyacağız. Şu kuşu ben dişi sanıyordum. <laughs> Erkek kuşla çüte koymuşum erkek kuşu. Kuş erkek çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu kısa keseyim. Videomuz bu kadardı. Sırf sizleri videosuz bırakmamak için bunu çekmek istedim. Yakın zamanda daha çütler getireceğiz. Kuşlar yuvaya otursun. Oturmaya başlasın. Her fırsatta sizlere video atacağım. Bu videomuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.